Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Adobe Photoshop C S altının ilk dersine başlayacağız. Arkadaşlar, e, videoya başlamadan önce şunu anlatayım. Videoda bildiğiniz üzere bir sürü Adobe Photoshop C S altı, C S beş, C S üç gibi, e, videolar var arkadaşlar, dersler var ama baktığım kadarıyla hiçbiri basit anlatmıyor. Bugün ben sizlere basitinden, en basitinden anlatacağım. Bu ilk ders olduğundan yalnızca bu derste araçların ne işe yaradığını, nasıl yama yapıldığını gibi basit şeyler öğreneceğiz arkadaşlar. Diğerki videolarımızda tabii ki profesyonel olacağız. Daha güzel resimler falan, e, tasarlayacağız arkadaşlar. İlk dersimize başlayalım. İlk araçlarımız bu arkadaşlar. Bir adet logo, bir adet insan, bir adet de arka sahil, artık kumsal mı ne derseniz bilmiyorum. Bir de tabii ki bize lazım olan Adobe Photoshop C S altı otuz iki olur, altmış dört olur. Yalnız otuz ikide şöyle bir, e, sıkıntı var arkadaşlar. E, bu Extended sürümü olduğunda Extended sürümün otuz iki biti de üç D yazı desteklenmiyor. üç D yazı ne diye sorursanız bir diğer iki derste onu da anlatacağım arkadaşlar. Acele etmeye gerek yok. Ve, e, araçlarımızı açarak başlıyoruz arkadaşlar. Özellikle hiç bilmiyorsunuz farz ediyorum. Burada bir resmi Adobe Photoshop C S altıya atmak için sürükle bırak özelliğini kullanacağız. Sahilimizi alıyoruz. Sahil bizim arka planımız olacak. Sahilimizi buraya bırakıyoruz arkadaşlar. Ee, şuradaki araçlardan başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu yan çubuktaki. Teker teker buraların hepsini göstereceğim size. Bu arkadaşlar, e, bir katmanı bir yerden bir yere alıp götürmenize yarıyor. Şu arkadaşlar, e, seçim aracı. Kare, sağ tıklarsak yuvarlak, satır falan görebilirsiniz. E, şu ise arkadaşlar şöyle bir seçim yapmanıza yarıyor. Bu da arkadaşlar bir, e, dolguyu seçiyor arkadaşlar bu genelde. Mesela şu önde bir insan varsa ya da şu dalgaları seçmek isterseniz şu şekilde seçebiliyor arkadaşlar. Şu ise Şu arkadaş ise sık sık işinize yarayacak bir hayat kurtarıcı diyebiliriz. Bu ise geri almanızı yarıyor. Bak, yaptığınız işlemler burada yazıyor arkadaşlar. Ee, şu ise arkadaşlar resmi kırpmanıza yarıyor. Şu şekil mesela bırakabiliyorsunuz. Enter'e bastığımızda da şuradaki ekrana görebilirsiniz. Hayır, bize kırpma, şu an kırpma lazım değil. Bu ise arkadaşlar şuradaki gördüğümüz üzere e, renkleri mesela değiştiriyor arkadaşlar. Mesela mavi yapıyoruz. E, sahil rengi mesela. Ten rengi mi dersiniz artık bilemiyorum. Bu ise arkadaşlar genelde e, görürsünüz. Mesela bir nesneyi yok ediyor. Mesela şurada fotoğraf çekilmişsiniz. Yanınızda mesela istemediğiniz bir kişi var. Onu mesela alıyorsunuz şu şekil üstünden seçerek yok ediyorsunuz arkadaşlar. Mesela şu dalga şu an yok olacak. Evet, işte bunu çalışarak yapacağız. Şu ise arkadaşlar boyama, bildiğimiz Paint usulü. Evet, şu şekil yaptığımız zaman hiçbir şey kalmıyor. Yine geri alıyoruz. Ee, arkadaşlar bunlar diğer kişi an bunu, e, bundan bir şey anlamazsınız. Şu şekil mesela bunun ayrı bir katman olması lazım. Bu ise arkadaşlar silgi, bildiğimiz Paint. Ya eğer bundan önce herhalde Paint kullanmışsınızdır. Ondaki basit şeyler. Tabii daha gelişmişleri. Şuna sağ tıkladığımız zaman arkadaşlar şöyle e, bir kesme şeyleri var. Bu arkadaşlar renge göre kesiyor. Yani biraz e, nasıl diyeyim sizlere, biraz daha profesyonelce kesiyor ama ben pek kullanmıyorum. Bu ise arkadaşlar renk kesiyor. Mesela şu sahile tıkladığımız zaman bu renkte, ten renginde hangi e, dolgu varsa, renk varsa hepsini alıyor arkadaşlar. Bastığımız zaman gördüğünüz gibi gitti. Gökyüzüne bir basalım. Evet, gördüğünüz gibi o renkler gidiyor arkadaşlar. Bu da çok işimize yarayacak. Hayat kurtaran araçlardan biri diyebilirim. Şu ise arkadaşlar şu an anlasanız hiçbir şey e, anlamazsınız daha doğrusu. Bunda aynı şekilde. Bu ise arkadaşlar şu gibi özelliklerden şuna aynı. Bu da seçim aracıdır arkadaşlar ama bu daha çok ayrıntılara inilerek yapılır. Mesela şu dalgayı yalnızca seçmek istiyorsunuz. Şöyle teker teker basa basa en son birleştirerek yaparsınız ve yolu doldur diyerek doldurursunuz arkadaşlar. Bu genelde vektör çizimlerine oldukça işe yarıyor. Siz de vektörde çizeceğiz arkadaşlar. Vektör ne diye sorarsanız diğer iki videomuzu izleyin diyebilirim. Bu ise arkadaşlar yazı. Tabii ki değişik fontlar indirmesini göstereceğim sizlere. Nasıl font bulunur, nasıl font indirilir.
Şu ise arkadaşlar şurada eğer buradaki araçlar yoksa arkadaşlar şu pencere bölümünden katmanlar, özellikler gibi seçenekler, araçlar, bunun gibi yerleri basarak arkadaşlar mesela karakter stilleri açarsanız burada karakter stilleri gelir karşınıza. Ee, şu karakteri bulacaksınız arkadaşlar. Buraya girerek benim fontlarım arasında mesela şöyle bir font seçelim. Mesela M I T Studio seçerek, tabii ki Türkçe karakter yok. Evet, bugünlük bu böyle kalsın. Evet, şöyle bir şey yaparsanız tutup buraya bırakırsanız arkadaşlar mouse'un sol tuşuyla ee, bu şekil oluyor arkadaşlar. Şimdilik buna da ihtiyacımız yok. Buna da şu anlık ihtiyacımız yok arkadaşlar. Şu ise arkadaşlar mesela dikdörtgen. Bu da paint usulü içini doldur, renk değiştir gibi şeyler yapabilirsiniz. Bu da sürükle bırak arkadaşlar. Bu da zoom. Ama biz böyle kullanmıyoruz. Ee, zor oluyor çünkü. Onun yerine arkadaşlar C T R L kontrol tuşuyla e, klavyemiz hemen sağındaki en köşedeki eksi, farklı yerde olabilir. Eksi tuşuna basarak uzaklaştırıyoruz. Artı tuşuna basaraksa yakınlaştırıyoruz arkadaşlar. E, piksellerine kadar inmek mümkün. Evet, bu da böyle bir özellik. Şu arkadaşlar renkler, mesela ana rengimizi böyle yaparız. Alt rengimiz ise beyaz ya da kırmızı, herhangi bir şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Başka buradan arkadaşlar mesela bir resmi kaydetme gibi şeyler yapabilirsiniz. Yeni bir pencere açma. Burada penceremizin boyutlarını falan yazarak mesela genişlik yeni açacaklar. Pardon, katmanın e, genişliğine falan piksel mi, beş mi, beş megabayt mesela kaç megabayt olduğuna bakıyoruz. Arka plan transparan oluyorsa boş oluyor arkadaşlar. Onun gibi şeyler. Düzende ise e, düzende ise fotoğrafı yan çevir, düzelt gibi şeyler, onları da göstereceğim. Modda e, gri tonlama falan, buna ton. Bunlar şu an ihtiyacınız yok. İlk ders için bunlara ihtiyacımız yok. E, katmanlar, bunu da göstereceğim arkadaşlar. Metin. Bu da işte e, yazı stilinizi falan <clears throat> pardon yazı stilinize falan bakarsınız. E, filtrede arkadaşlar bulanıklaştır, sıvılaştır gibi e, çeşitli araçlar var. üç boyutlu yazı da bir yazıyı mesela üç D'ye ya da bir yazı değil bir herhangi bir nesneyi üç boyutluya çevirebiliyorsunuz. Pencerede dediğim gibi e, bu açılmayan kenarlardaki pencere eğer sizde yoksa bunları düzeltebiliyorsunuz arkadaşlar. En önemli yere geldik. Sizin bütün uğraşınız buradan olacak arkadaşlar. Burada yeni bir katman açarak Mesela üstte bir şey yazarsınız, onun üstüne mesela sonra o katmanı silersiniz. Onları dersimizde anlayacaksınız arkadaşlar. Bu araçları, bu programı öğrenmek arkadaşlar, araçların yerini bilmek ya da her şeyin ne işe yaradığını bilmek de değil. Bununla uğraşacaksınız arkadaşlar bu programda. Ne kadar uğraşırsanız o kadar öğrenirsiniz. Program bozulmaz arkadaşlar. İstediğiniz gibi e, kurun, kaldırın. Yani farklı farklı şeyler yapın. Korkmayın yani ben buraya girersem bir şey olur mu? Korkusunda olmayın. Siz girin. Hiçbir şey olmaz. Denemekte fayda var. Öğreneceksiniz. Evet arkadaşlar. Arka planımız bu. Siz de hemen bir basit, çoğu, çoğu kişiye göre e, muazzam bir Photoshop yapacağız. Yama yöntemi denilir arkadaşlar. Bir adet çıplak adamımız var. Yarı çıplak. Evet. E, yarı çıplak adamımızı alıyoruz. Buradan giysi altımıza koyuyoruz arkadaşlar. Bu kadar resimimiz geldi. Şu an iki katmanımız var gördüğünüz gibi. Biri arka plan, diğeri ise bir adam. Herhangi bir şey. Siz buraya ağaç koyabilirsiniz. Farklı farklı şeyler. Zaten dediğim gibi ben size bu araçları vereceğim. Siz bir benim yaptığımın aynısını yapmaya çalışın. Zaten basit bir şey yaparsınız. E, alıştırma yapın. Adama değişik e, şey yerleri koyun. Küçültün, küçültün, bir şeyler yapın. Evet. Adamımızı büyütüyoruz. Büyütmeden önce arkadaşlar şuradaki ataç e, boyut oranlarını koru diye altında yazan zincire benzeyen e, tuhaf işarete basıyoruz arkadaşlar. Bastığımız zaman şu şekilde orantılı bir şekilde büyüyor. Eğer buna basmazsanız ne olur? Şöyle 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 e, saçma salak e, oranlar el, e, boyutlar elde edersiniz ki böyle bir şey olmasın diye bu ataçımıza basıyoruz. Bastığımız zaman adamı mesela nasıl bir şey olsun şuradan. Ee, şöyle bir şey olsun. Arkadaşlar eğer e, bir de alt tuşuna basarsak şu şekilde şu noktanın en ortadaki noktanın yerine doğru oraya doğru küçülür veya büyür. Eğer o noktayı şuraya korsanız oraya doğru büyür, oraya doğru küçülür. Ya orayı merkez olarak alır ama biz merkezi ortamız olmasını istiyoruz. Ve adamı şu şekilde büyütüyoruz. Şu şekilde adamımız olsun arkadaşlar. Evet. Şimdi önemli bir soru. Bu adamı arka plandan nasıl ayıracağız? Eğer arka plan aynı renk olmasaydı, şu an aynı renk olduğu için silgimizin şu üçüncü özelliğini kullanarak buna tamam diyoruz. Kullanarak hop adamımızı bu, bu şekilde arkadan ayırıyoruz. Her resim bunun gibi H D olmayabiliyor veya bunun gibi arka planı aynı renk olmayabiliyor. Onun için de e, bu seçme aracımızı kullanacağız. Seçme aracımız direkt e, nesneyi hedefe alıyor.
Evet, şu şekilde alıyoruz. Adamımız mesela kopyalama ile kesme ile katman falan yapabiliyoruz. Ama bizim bununla yine bir işimiz yok. Çünkü arka plan aynı renk. Biz sol tıklayarak arka plandan ayırıyoruz. Şurada biraz kalmış. Şu kol, e, yanlarında kaldı arkadaşlar. Çünkü orayla diğer rengin bir bağlantısı yoktu. O yüzden orayı da almadı. Biz oraya tıklayarak orayı da temizliyoruz. Ve adamımız şu şekilde, şu haliyle bile arkadaşlar güzel bir Photoshop oldu. Ee, basit bir güzel Photoshop oldu. Ee, ama biz bunu biraz daha gerçekçi kılmak istiyoruz. Ne yapmamız lazım? Renk uyumunu sağlamamız lazım. Renk uyumlu ama ben daha önce uydurmuştum rengi. Ama, e, bir kez daha sizin yanınızda yapalım. Şuradan arkadaşlar şu, e, araçlardan şuna basarak degrade diyoruz. Bastığımız zaman şöyle bir siyahlık oldu. Oradan arkadaşlar, e, şu siyah yere basarak ilk, e, atacımıza basıyoruz ve hemen bir renk seçiyoruz. Sahil biraz açık renk olsun. Sonra, e, diğer siyaha basarak mavi seçiyoruz bu sefer. Üst renk biraz açık olsun. Tamam'a basarak rengimizi oluşturuyoruz. Böyle e, saçma bir şey oldu arkadaşlar. Bunu, e, tabii ki bu böyle kalmayacak. E, katmanlarımıza gel, en üstteki katmanı altla birleştirmek istiyoruz. Nasıl birleştireceğiz? Alt tuşuna basarak iki, e, iki katman arasına basıyoruz ve yalnızca o katmana etki etmesini sağlıyoruz. Böyle iyi olmadı. Peki ne yapmamız lazım? Opaklığını düşüreceğiz. Opaklığını şu kadar düşürürsek ya da biraz arttırarak, evet, böyle iyi oldu arkadaşlar. Şimdi buna gölge nasıl oluşturacağız? Ee, gerçi bu resimde ışık arkadan geldiği için ya üstten geldiği için arka, arka tarafına bir gölge eklemek zorunda değiliz. Ama maksat ben size bunu gösterebilmek için, e, o gölge yapmayı da nasıl bir şey olduğunu göstereceğim. Katmanımıza, gölge yapmak istediğimiz katmanımıza sağ tıklıyoruz. Katmanı çoğalt diyoruz arkadaşlar. Katman çoğaldığı zaman iki katman oluştu şu an. Siz göremeyeceksiniz çünkü o diğerinin arkasında. Hemen C T R L T'ye basıyoruz. C T R L T'ye bastığımız zaman şöyle katmanımızın etrafında bir kare oluştu. Bu kareyi şöyle büyütürsek adam adama dayıyormuş gibi oluyor. Ee, öyle olmaması için C T R L T. Şu e, kontrole basarak, C T R L'ye basarak şurayı tutup en alta doğru indiriyoruz. Şuraya da basarak tekrar indiriyoruz. Evet arkadaşlar, adamın bir gölgesi oldu artık. Ama gölge renkli gölge olmayacağı için e, grup oluşmuş. Şu grubu hemen siliyoruz. Aa, yanlış yaptık. Evet. Grup kalsın. Grup dışına taşıyalım. Fark etmez. Grup yalnızca toparlamaya yarıyor. Grup da şuradan oluşuyor. Yanlışlıkla elimizdeydi herhalde. İki kez tıklayarak yazısız yere hemen yanına tıklayarak renk kaplama diyoruz arkadaşlar. Kırmızı bir gölge olmayacağı için de şuradaki kırmızı yeri siyah yapıyoruz. Siyah yaptık arkadaşlar. Bir gölge bu kadar da koyu olmayacağı için, en azından bu resimde koyu olmayacağı için opaklığını düşürüyoruz gölgenin. Opaklığını düşürüyoruz gölgenin. Şu şekil iyi oldu arkadaşlar. Evet, e, gölgemiz de oluştu. Şimdi ise bir tasarımcı için en önemli olanlardan, yani bir tasarımcının e, kendini göstermesi, ne diyeyim bilemedim. Yani bir tasarımcı için en önemli olan şey logosudur. Yani bir logosuz resim yapmaz tasarımcı. Yani bir ödev bile yapsa logosunu eklemesi gelir içinden. Öyle diyeyim size. Ee, evet. Logomuzu da sağ sol köşelere, e, yukarıya falan ekleyebilirsiniz. Ben genelde buraya ekliyorum. Yine sizin tercihiniz. Evet. E, logonun da opaklığını biraz indirelim. Evet. Logomuz da böyle oldu arkadaşlar. Resmimiz bu. Hemen nasıl kaydedeceğiz diye sorarsanız dosya, farklı kaydet, masaüstü, herhangi ya da herhangi bir yere fark etmez. Ee, burada resim formatları karşımıza çıkıyor. Bunlardan e, JPEG formatını seçiyoruz. E, şurada P N G falan var arkadaşlar. E, nerede bulamadım. Şurada P N G var. Logo yapımında P N G resimlerde onu kullanıyoruz. Evet, resmimiz de böyle oluştu. Kaydede bastığımız zaman yerine bir dosya varmış, değiştir diyoruz. Buradan e, boyutunu seçiyoruz. Ne kadar yüksek olursa o kadar kaliteli olur. O yüzden e, minimuma, e, maksimuma getiriyoruz ve tamama basıp kaydediyoruz arkadaşlar. E, ilk dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Umarım ki e, size yardımcı olabilmişimdir. E, diğer videolardan haberdar olmak istiyorsanız e, kanalımıza abone olun arkadaşlar. Emeğe saygı e, istiyorsanız beğenin. Sorunuz varsa yorum yapın. Ne diyeyim ben size. E, bunları yapın arkadaşlar. E, beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.